Kim o ruh eşini bulamayanlar? Kim o ruh eşini bulamayanlar çabuk buraya gelsin. İnsanların kendisiyle birebir aynı kişiyle ilişki yürütebileceklerine inançların oranı sadece %7. Arkadaşlar, İnce İşler klanına hepiniz hoş geldiniz. Ben Özgür Uysal. Aramaktan hiçbir zaman usanmayanların, yanlış ilişkiler kurmaktan bıkmayanların ama denedikçe aslında bulacağına inananların buluştuğu bu güzel programda bu hafta ruh eşini bulmanın tamı tamına 9 yolunu anlatacağım. Ben de böyle her seferinde böyle bir deterjan reklamı yapıyormuş gibi hissediyorum tamı tamına falan deyince ama çok güzel geliyor değil mi? Bu arada arkadaşlar MBA yani Mutlu Bir Aşk'ta sadece kadınlara özel bir bölüm açılıyor. Geçici bir süre için Mutlu Bir Aşk'a eğer ki sevgili kadınlarımız mesaj atarlarsa orada neden sürekli yanlış ilişkiler kuruyorsun ve bunu nasıl bırakırsının videosunu da yaptım size özel olarak. Şimdi hemen konuma geçiyorum ve 1. Of, şaklatınca ay bayılıyorum buna ya. Ben kül yutmaz gibi bir hoca olmalıymışım ya. Bu cetveli benim elime verince ben böyle tribe giriyorum ya. Olacak iş değil. Arkadaşlar ruh eşi, ruh ikizi birbirinden farklı şeylerdir. Aynı böyle hocamın üzerini çizdiği gibi eğer ki romantik bir ilişki arıyorsanız o zaman bir ikiz değil bir eş arıyorsunuz. Çünkü yapılan bütün araştırmalara göre insanların kendisiyle birebir aynı kişiyle ilişki yürütebileceklerine inançların oranı sadece %7. Yani sizinle birebir aynı olan insanlarla siz arkadaş olabiliyorsunuz. Eş değil. Dolayısıyla bir ruh eşi arıyorsanız bu sizin aynınız. Birebir örteniniz. İşte artık o matematik terimlerinden hangisi ise o değil, aslında sizinle uyumlu olacak birini. Yani sizinle aynı olmasa da sizinle uyumlu olacak birini, size eş olacak birini arıyorsunuz demektir. Dolayısıyla burada biz bir kesişim kümesi arıyoruz, bir birebir örten aramıyoruz. YKS sınavında girecek olan arkadaşlara sevgiler, unutmuş olabilirim bu arada. Yanlış söylemişsem de kusuruma bakmayın ama ikincisine geçelim hemen. Ne istiyorsun? Arkadaşlar bir şeyi bulmanın birinci yolu ne istediğinizi biliyor olmanızdır. Çok güzel bir pazarcı sözü vardır. Ne aradığını bilmeyen bulduğunu anlayamaz. Biz insanlar çok fazla önümüze seçenek olduğu zaman karar vermekte imtina ediyoruz. Önümüze böyle kocaman bir menü geldiği zaman onun içerisinde ne seçeceğimizi bilmiyoruz. Dolayısıyla bir restorana da gitseniz, ruh eşinizi de arıyorsanız ne istediğinizi, ne yiyeceğinizi ve tam olarak sizi neyin mutlu edeceğini biliyor olmanız gerekiyor. Bir ruh eşinde aradığınız şey nedir? Eğer ki bunun tanımını yaparsanız o zaman üçüncü adıma birlikte yaklaşırız. Madem tanımını yaptınız, bunu bu hocamın burada yazdığı bu notalar, bu sol anahtarı, bu la, sol, si, fa, bemol gibi sesli bir şekilde söylüyor olmanız lazım. Yani etrafınıza ne istediğinizi söylerseniz etrafınızdan da yeterli yardımı alabilirsiniz. O zaman şöyle derler çünkü. Ha bu tam Özgür'ün istediği gibi biri bize söylemişti. Ha Burcu evet bak böyle birini arıyordu tam galiba ona göre. Yani sadece ne istediğinizi bilmeniz yetmez. Ne istediğinizi insanlara, etrafınıza ve kendinize sesli olarak söylüyor olmanız gerekir. La la la. Buradaki la mı hocam? <laughs> Ve gelelim 4. Önce kendi ruhunuzu seviyor olmanız lazım. Bir kişiyi sevmenin yolu kendinizi seviyor olmaktan geçer. Siz eğer kendinizi yeterince seviyorsanız biri de sizi eninde sonunda sevecektir. Dolayısıyla ruh eşinizi bulmak istiyorsanız kendi ruhunuzda barışıyor olmanız gerekir. Yani siz yeterince iyisiniz ve birileri sizi sevebilir. Sizin bir ruh eşini aradığınız gibi birileri de sizin gibi bir ruh eşi arıyor arkadaşlar. O yüzden umudunuzu asla kaybetmeyin ve denemekten vazgeçmeyin. Çünkü başarıya giden yol başarısızlıklarla döşenmiştir arkadaşlar. O yürüdüğünüz bütün yol deneyip de aslında başaramadığınız deneyimlerin bir bütünüdür. Vazgeçerseniz, eğer ki bileti almazsanız hiçbir zaman piyangoya konamazsınız. Dolayısıyla ne olursa olsun, böyle deyince de hep bu düşen noter geliyor aklıma hocam ya. Senin de o geliyor değil mi? Evet. Çok üzülüyorum ona. Evet. Neyse yıllar oldu hala üzülüyorum ona. Neyse hocam üzülmeyin, denemekten vazgeçmeyin arkadaşlar. Gelelim 6'ya. Krishnamurti'nin o kadar güzel bir sözü var ki Aşk ve Namus diye bir kitabı var. Hatta videosunu da yaptık, incelemesini de yaptık. Bir insanın gerçekten biriyle ilişkilenebilmesi için imajlarının ötesine geçip onunla özüyle iletişim kurabiliyor olması gerekir. Yani sizin kendinizi göstermek istediğiniz kişiyle olduğunuz kişi aslında temelde farklıdır. Biz insanlara bir şekilde kendimizi farklı göstermek isteriz. Çünkü ne olursa olsun temelde hiçbirimiz kendimizi beğenmeyiz. Ama birine gerçekten özünüzü, yani ne olduğunuzu gösterebiliyorsanız veya gösterirseniz o insan sizin imajınızı değil, yani gösterdiğiniz şeyi değil de olduğunuz şeyi severse o zaman ruh eşinizi bulmuşsunuz demektir. Çünkü bir insan sizin gerçekten kim olduğunuzu severse o insanla hayat boyu birlikte olabilirsiniz. Başınıza ne gelirse gelsin o imajı tutmaya çalışmakla uğraşmazsınız. Çok yorucudur ve de insanı tüketir. Aynı zamanda ilişkiyi de bitirir. Gelelim 7'ye. Arkadaşlar hep aynı şeyleri yaparak farklı sonuçlar alamazsınız. Bunu yüzlerce defa söyledim. Bir şeye şans vermeniz, farklı şeylere şans vermeniz, hayatınızda kurduğunuz rutinleri kırmanız gerekir. Dönün geçmişteki bütün ilişkilerinize bakın. Birbirlerine hangi konuda benziyorlar? Hangi ilişki tipine takıntılısınız? Hangi insan tipine takıntılısınız? Büyük ihtimalle o insan tipinde annenizden ya da babanızdan küçük ya da büyük kırıntılar bulacaksınız. Bunlardan kurtulduğunuz ve gerçekten başka o rutinleri kırdığınız insanlara şans verdiğiniz noktada ruh eşinizi bulacaksınız. Garantilidir. Ben buradayım. Bulamazsınız lütfen gelin ve sorun. Ama uyumu aramaktan vazgeçmeyin arkadaşlar. Çünkü bir ruh eşinin sizinle olan ilişkisindeki en önemli şey aranızdaki uyumdur. Sosyal statü önemli, tip önemli, para önemli falan okey, hepsi okey. Ama en önemli şey birlikteyken birbirinizle ne kadar uyumlusunuz. Ama uyum demek illa onunla aynı kişi olmak demek değildir. Uyum demek onunla aynı yöne gitmek demek değildir. Uyum demek onunla birlikte Mutlu olmak, kendiniz olmak demektir. Dolayısıyla aradığınız şey tam olarak aslında onunla birlikte kendinizi gerçekleştirebiliyor musunuz? Güvenmek filan bunların hepsi basamağın en altında, en temelindedir. Ama bir ruh eşi arıyorsanız, hayat boyu birlikte olacak birini arıyorsanız o zaman aradığınız şey ben bu insanla ne kadar birlikte akabiliyorumdur. Akıyorsa o zaman doldurur. Ve gelelim. Ben böyle arada gereksiz özlü söz yapıştırıyorum. Fena da olmadı ha bence. Oldu oldu. Akıyorsa doldurur. Bunu yaz. Yaz hocam. Bunu not alalım. Ve gelelim son aşamaya. Asimetri. Aslında sizin ya biz hiç uyumlu değiliz, hiçbir şekilde birbirimizle alakamız yok, sürekli kavga ediyoruz, sürekli tartışıyoruz dediğiniz şeyin içerisinde hala birlikteyseniz aslında bir simetri vardır arkadaşlar. O yüzden bütün asimetrilerin içerisindeki simetriyi lütfen görün. Ben bu arada simetri hastasıyım. Gerçekten hocam da öyle bu arada. Yani buradaki araları cetvelle ölçüyor. Gerçekten öyle. Yani demin sildi mesela, bu böyle daha yakındı. Bunu silip böyle tam olmadı, sen tam oturmadın deyip buraya aldı. Tamam bak, simetri hastalığı zordur. İnsanın hayatını zorlaştırır. Ama profesyonel hayatta okey. Bu iyidir. Ama eğer ki bunu yenmek istiyorsanız aslında her asimetrinin içerisinde bir simetri olduğunu da fark etmek zorundasınız. Ben Ankara'daki evimdeyken bütün duvarlarıma tabloları yamuk şekilde çaktım. Çaktım. Sökseydim duvarlardaki delikleri görecektim. Sökemedim. Oturup işkence çektim günlerce. Ama bir noktadan sonra duvarlara baktığımda ulan aslında kendi içlerinde bir uyumları da var demeye başladım. Çünkü aslında sizin asimetri dediğiniz şey tamamen özneldir. Her asimetrinin içerisinde bir simetri vardır. Doğada tam olarak bu kaotik şeylerin aslında bir simetrisinin üzerine kurulmuştur. İşte eğer ki aradığınız şey bu doğadaki simetri ise ve ruh eşi ise o zaman o asimetrilerin içerisindeki simetriyi görmek zorundasınız. Arkadaşlar ruh eşi ve ten uyumu arasındaki farkı söylemek istiyorum kapatmadan önce. Ten uyumu videosunda hani anlatıyorum, feromonlarla ilgili ve genetikle ilgili bir şeydir ama eğer ki sadece genetiğinizle ilgili bir şey arıyorsanız o zaman tamamen bir hayvan gibi gidiyorsunuz demektir. Genetiğiniz sizin atalarınızdan ve akrabalarınızdan gelen şeylerdir. Sizin hayatınız o genetiğinizle ilgili neler yaptığınız, hangi fikirleri ürettiğiniz ve kendinizi ne kadar gerçekleştirdiğinizdir. Ruh eşinizi bulmak için genetiğinizin çok daha fazla ötesine geçmeniz gerekir. Ben Özgür Uysal. Lütfen bizi Instagram'da takip etmeyi, bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve de abone olmayı unutmayın. Dersimiz bitmiştir arkadaşlar. Hepinize bol şanslar. Bu işler ince işler. Sevgiler.